Yukarıdaki özellikler aşağıdaki padişahlardan hangisiyle ilgilidir demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde ilk dini içerikli isyan yaşanmıştır. Osmanlı'nın ilk dini içerikli isyanı Şeyh Bedrettin isyanıdır arkadaşlar. Yazamadım. Şeyh Bedrettin, hatta bu adamın Varidat adı verilen bir kitabı var. Onu da yazayım. Bu adam sosyalizme ya da komünizme benzeyen düşüncelerini yaymak amacıyla Börklüce Mustafa ile Torlak Kemal, iki tane de kankisi var. Onları da yanına alıp isyanı patlatacak dostlar. Devam edelim. İlk deniz savaşı yapılmıştır. Osmanlı'nın ilk deniz savaşı Çalıbey Deniz Savaşı'dır. Venedik'le yapılıyor bu savaş. Hatta Çalıbey Deniz Savaşı'nın bir diğer adı Lapseki Deniz Savaşı'dır. Bunu da duymuş olun. Osmanlı Devleti'ni Fetret devrinden çıkardığı için ikinci kurucu olarak bilinir. Dostlar, üç gelişmenin de yaşandığı dönem birinci Mehmet dönemidir. Ya da bir diğer adıyla Çelebi Mehmet dönemi olacak. Nerede seçeneklerde birinci Mehmet? Burada. Bu arada şu soruldu sınavda, ilk dini içerikli. Bir de şu Fetret devrini bitirip ikinci kurucu. Hatta bunu ön lisanslara sordular. Tekrardan gelebilir, dikkat edin. Bir şey daha söyleyecektim. Ha, bak eğer soru size Anadolu'daki ilk dini içerikli isyan derse Babai isyanıdır. Osmanlı'daki ilk dini içerikli isyan derse Şeyh Bedrettin. Babai isyanı hatırlayın. Anadolu Selçuklu Devleti ikinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemiyle çıkıyordu. Onu da hatırlamış olalım. Evet, dördüncü sorumuzun cevabı böylece B seçeneği olur.